Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi sizinle birlikte keratin bakım yapmayı deneyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Daha önce hep kuaförlerde yaptırdım. Evde hiç denemedim. Ee, sadece işte sürekli böyle Trendyol'da önüme çıkan bir ürün vardı. Yorumlarını vesaire okudum. Dedim neden denemiyorum ki? Şimdi ürün bu şekilde e, Mottoplus Professional diye geçen bir ürün. Belki görmüşsünüzdür zaten. E, ürün şu an indirimde. Yani videoyu sizinle paylaştığımda indirimde olur mu bilmiyorum. Umarım hala aynı fiyatta olur. E, şimdi birinci kutuyu alana e, ikincisi bir T L'ydi. Yani tanesi otuz beş T L gibi bir rakama denk geldi. Şimdi ürünün içeriğine bir bakalım önce. E, keratin bakımı aşırı yıpranmış saçlar için geliştirilmiş formülü sayesinde kökten uca onarmaya yardımcı olur. Saçı parlaklık kazandırır. Saçın üç altı aya kadar düz kalmasına yardımcı olur demiş. E, şimdi kullanımına bakıyoruz. Tuzsuz şampuanla saçınızı iki defa yıkayınız. Ardından havlu yardımı ile vesaire vesaire. Zaten şöyle <laughs> çok uzun. Bu aşamaları zaten ben göstereceğim size. E, şimdi şu an e, şunu görüyorum ki saçın ıslak olması gerekiyormuş. O yüzden saçlarımı yıkayıp tekrar geleceğim buraya. Sonrasında aşamaları beraber ilerleriz zaten. Evet, şimdi saçlarımı yıkadım geldim. Öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Keratinin öncesinde tuzsuz şampuan kullanmanız gerekiyor. Ee, ben tuzsuz şampuan olarak bir önceki videolarımda zaten göstermiştim. Bu D P'yi kullanıyorum. Yine aynı şekilde bu D P'nin şu şekilde bir saç kremi var. Gündelik hayatımda zaten bu şekilde tuzsuz şampuanlar kullanıyorum. Ee, şimdi diğer bir aşamaya bakıyorum hemen. Havlu yardımıyla saçınızın ıslaklığını alıp nemli bırakınız diyor. Zaten şu şekilde gördüğünüz gibi havlumu takmıştım. Şimdi havluyu çıkartıyorum. Hafif de nemli kalması gerekiyormuş zaten. Ben devamını okuyorum. Mottoplus ürününü saç dibinizin bir santimetre üstünden saç uçlarına doğru uygulayınız. Şimdi şu şekilde ürünü açıyorum. Bu arada siz benim daha önce saçımın doğal halini görmemiştiniz. Saçlarım inanılmaz derecede gür, e, kabarık ve aynı zamanda yanık. Zaten doğal halini şuraya bir yere bırakacağım. Ürünü açtım ben. Ürün şu şekilde bir jel kıvamında. Şimdi bundan alıyorum. Ya kötü kokmuyor. Şu şekilde elime alıyorum. Şimdi bir santimetre dediği şöyle kısımlara doğru uyguluyorum. Muhtemelen bunu dibe değirmemeniz gerekiyor diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle aldım. Şöyle şöyle şimdi saçımın her yerine bunu yedireceğim. Bu sağ kısım okeydir diye düşünüyorum. Şimdi şu şekilde solu düzelteyim biraz. Evet. Aynı şekilde sola uygulayacağım.
Evet, bu şekilde sol tarafa da uyguladım. Şimdi şunun bir ağzını kapatayım önce, diğer bir aşamaya geçelim. Evet, bakalım ne diyor. Uygulamanın ardından sık bir tarak ile ürünü saça iyice yediriniz diyor. Şimdi şu şekilde bir tarağımı aldım. Ürünü şu şekilde iyice taraya taraya saçlarıma yediriyorum. Arkada LOL oynuyorlar. Umarım sesi gelmiyordur size. Çıldırıyorlar oyun oynarken. Aşkım! O kadar çok ses geliyor ki. Şimdi sağ tarafı taramaya devam ediyorum. Zaten gördüğünüz gibi bakın. Saçlarım ne kadar kopuk. Şöyle de gösterebilirim size. Biliyorsunuz ki geçmişe dayanan bir saç yıpranma hayatım var. Evet, şimdi bu tarafa da iyice yedirdim. Yani saçlarım şu an biraz ağırlaştı, onu hissedebiliyorum. Şimdi hemen diğer aşamaya bakalım. Saçınızı yedirmenin ardından saçınızı kapatın ve otuz kırk dakika saçta bekletiniz diyor. Yine şu şekilde saçlarımı havluyla kapatacağım. otuz kırk dakika saçta bu şekilde bekleyecekmiş. Şimdi diğer bir aşama varsa onu da okuyacağım size. Ee, bu arada bu keratinin normalde boneleri oluyor. Ne kadar komik gözüküyorum şu an. Bu arada bu keratinin normalde boneleri oluyor. Bone olarak da kullanabilirsiniz. Ben şu an bone olmadığı için havlu kullanıyorum. Ee, şimdi saçta otuz kırk dakika bekleyecekmiş. Bekleme esnasında beşer dakika arayla saçınıza fönle ısı veriniz ve saçınızı dinlendiriniz diyor. Yani şimdi şöyle, keratin uyguladıktan sonra saçımıza bone veya bu şekilde havlu takıyoruz. Ee, bu otuz kırk dakika bekleyecek saçımızda. Bu otuz kırk dakikalık süre zarfında da beşer dakika aralıklarla saçımızı açacağız. Fönle saçımıza ısı vereceğiz. Şimdi o zaman fön kısmında görüşürüz tekrar. Şimdi tekrar geldim, dokuz yirmi sekiz geçe saçımı kapatmıştım. Şu an saat gördüğünüz gibi dokuzu otuz üç geçiyor. O yüzden saçıma fönle ısı vereceğim. Şu şekilde açtım. Şöyle. Evet, bu şekilde biraz ısı veriyoruz. Şimdi saçımı tekrar kapatacağım. beş dakika sonra tekrar ısı verirken görüşürüz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when
Şimdi aradan otuz beş dakika geçti. Tekrar geldim. Ee, şimdi hemen diğer işleme bakıyorum. <clears throat> Ayrılan sürenin sonunda saçınızı fön yardımıyla iyice kurutunuz ve ardından iki yüz otuz derece düzleştirici ile saçınızı düzleştiriniz demiş. Şimdi o zaman fönle bir kurutma yapacağım. Sonrasında hemen düzleştiriciye geçebiliriz. Evet, saçlarımı kuruttum. Şu an gördüğünüz gibi zaten saçlarımın doğal hali bundan çok çok daha gür ve çok çok daha kabarık. Ee, şimdi ben bunun uçlarına yine kendi yağımdan kullanacağım. Çünkü düzleştirmeden önce illaki yağ kullanmam gerekiyor. Yağ olarak da bu arada Pantene Hindistan cevizi özlü bu yağını kullanıyorum bilmeyenler için. Şimdi bunu da şöyle saçlarımın uçlarına güzelce yediriyorum. Evet, yağı da uyguladım. Şimdi düzleştirici aşamasına geçebiliriz. Düzleştiricinin bu arada iki yüz otuz derece olması gerekiyormuş. Bu özellikle belirtilmiş. Evet, saçlarımı da düzleştirdim. Gördünüz zaten biraz önce. Şimdi diğer bir aşamaya bakıyorum.
Düzleştirme etkisini arttırmak için yirmi dört kırk sekiz saat arası saçınızı asla durulamamanız önerilmektedir diyor. Ee, şimdi bu yüzden ortalama bir ya da iki gün saçlarımı hiç yıkamayacağım. Zaten bu süreçte göreceğiz asıl e, bu keratin etkisini. O yüzden birkaç gün aradan geçsin, sonrasında tekrar görüşelim. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi aradan iki gün geçti. Sizi güncellemeye geldim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zaten uygulamayı yaparken de bahsetmiştim size, ortalama otuz altı kırk sekiz saat asla saçınızı yıkamamanız gerekiyor diye. Ee, ben iki gün saçımı hiç yıkamadım. E, sonrasında açıkçası şöyle tereddütlerim vardı. Hani bildiğiniz üzere normal kuaförlerde yapılan keratin bakım gibi bir keratin değil. O yüzden dedim ki hani yıkadıktan sonra muhtemelen saçtan akacak. Yani akıp gidecek, hiçbir etkisi olmayacak diye düşünmüştüm. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ürün yorumlarını açacağız. Şimdi ürün yorumlarında şöyle bir yorumu açayım mesela. Mesela burada kullanan birinin saçın öncesindeki hali böyleymiş. E, sonrasında da saçı bu şekilde olmuş. Pardon. Öncesinde saçı bu şekildeymiş. Keratinden sonra saçı bu şekilde olmuş. Yani bu tarz yorumlar var. E, açıkçası belki herkesin kendi saçına göre fark ediyordur ama bende böyle bir etkisi olmadı. Yani şunu söyleyebilirim. Evet, keratinden sonra saçlarım inanılmaz derecede yumuşadı. Keşke şu an hani dokunup bunu anlama şansınız olsaydı. Saçlarım yumuşadı. Bir de sadece şöyle bir etkisi oldu. Benim şimdi saçlarım inanılmaz derecede gür ve saçlarım gerçekten hani duştan çıktıktan sonra kendi halinde kuruttuktan sonra sabah uyandığımda saçlarım direkt bu şekilde hani bonusmuş gibi tülerik bir şekilde uyanıyordum. Ee, sadece onda şöyle bir faydası oldu. Ee, saçlarım daha yumuşaklaştı. Ee, hem saçlarım parlattı zaten, belki anlayabiliyorsunuzdur. Bir de o kabarıklığı gerçekten büyük ölçüde aldı. Bunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi hani ürün yorumlarında olduğu şekilde ben de saçımı düzleştirme gibi bir etkisi olmadı. Hani tekrar altını çiziyorum. Belki hani saçtan saça da değişiyor olabilir. Ee, şu anlık hani evet memnunum. Yumuşaklığından memnunum. Gerçekten çok yumuşak oldu. Hani o tülerikliği, o kabarıklığı aldı. Aynı zamanda saçlarımı parlattı zaten. Bence siz de bunu e, bir önceki çektiğim şeye göre anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben de bu şekilde etkileri oldu. E, etkisinin dört altı ay arası süreceği söylenmiş ama ben kesinlikle hani ortalama bir ay sonra tekrar yapmayı düşünüyorum. Belki hani ikinci kullanımda etkisi daha da artar diye. Deneyimim bu şekildeydi. Açıkçası beklediğim sonucu alamadım. Onu söylemek istiyorum. Sadece e, zaten iki kutusunu yetmiş T L gibi bir rakam almıştım. Yani bir kutusu otuz beş T L'ye gelmiş oldu. Bana kattığı tek şey e, tülerikliği alması, parlaklık sağlaması, saçı yumuşatması oldu. Bu şekilde yine sizin de denememi istediğiniz ürün olursa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ee, beni desteklemek isterseniz, beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.